Niye öyle dedin?
Burak inşallah Antep yersin.
Ya siz orospu. Hop docu kes. Hop docu kes.
İnşallah ölürsün Burak ya.
Taşak mı geçiyorsun ya sen?
Açıl bir daha.
İnşallah kapıya çarpıp düşersin Arda. Mal.
Orospu çocuğu hala dediği gibi oldu ya.
What you think you fuck with, right? I told him Montana!
Mert, Selim gel gerçek hayatta o sikeyim seni.
Gel. Kanka güreş yapak mı?
Harun hiç şansın yok.
<laughs> Biliyorum abi biliyorum sus ya.
Gel gerçek hayatta kickbox. Ya, gel güreş yapak.
Harun, babaanneni sikeyim Harun, babaanneni sikeyim Harun, babaanneni Harun, babaanneni.
Yapma yapma. Niye yapıyorsun ki? Niye yapıyorsun? İkimiz oldu.
Yarrağı yedim ki Harun, seni yakaladığım anda yarım saat seni
Talip sağdan gitsene kanka.
Mert'e bak.
Ben geçtim beyler, size kolay gelsin.
Arda inşallah düşersin.
Ne oluyor?
Arda ananı sikeyim.
Aşağıda üstüme çık, gel üstüme çık.
Ya bir şey yapamaz o kadar mesafeden, geç sen.
Sana sözlü notu veriyorum.
Yat aşağı.
Yavaş git, bir şey yapamaz.
Hemen. Ha. Ha. Selim.
Kim lan?
Selim ne yaptı?
Selim amına koyayım Selim ya. Ya lan bu rüzgar mı alıyor gelme. Bırak.
Yeah. Sus. Ne haber dostum?
Burak'a ne oldu?
Lady.
Harun geldi.
Going through the motion.
Ananı sikim, resetlemek zorunda kaldım.
Harun senin ananın kızı.
Eyvah.
Oh düşürdü. Harbi düşürdü. Selim. Selim.
Yaptım bu arada.
Ben de yedim.
Abi mal mısın sen yoksa beyin hasarın mı var?
<laughs> Mal mısın sen beyin hasarın?
Allah Allah.
Mal mısın sen beyin hasarın mı var?
Hadi bakalım.
Ya mal Mert işte.
Ne yapıyorum ben?
Sana ne oğlum, taktiksel oynuyor.
Bekle ben de geliyorum.
Adam duvara kafa atıyor.
Taktiksel
Taktiksel oynuyorum. Ananı sikeyim.
Daha bu 40 geçiyor, hadi çabuk bitirin.
Daha 40 geçiyor derken 20 dakika kalmış yani.
Daha 10-15 dakika oynarız hadi.
Ben yok reset çekmiyorum ki, ben aşağıda araba sürüyorum.
Girmemiz 10 dakika zaten.
Bari aşağı gelip öldüreyim seni.
Siktir git orospu. Yarrağıma gel yala biraz.
Niye bu kadar kudam var?
Bir gün Nasrettin Hoca eşeğe ters binmiş, tamam mı?
Evet.
Ondan sonra bir tane adam demiş ki hoca ne yapıyorsun amına koyayım demiş. Hoca da ne demiş biliyor musun? Psikolojik sorunlarım var, yardım edin.
Sağ kısma bak. Trundle ne ya? Lan.
Bu ne lan?
Çok karşılaşmayı terk etti.
Bir dakika banım var, bir dakika dur. Kanka babam banyonun musluğunu kırmıştı. Musluk alacağız demişti.
Alamadı. Alamadı sikik.
Ne diyorsun lan?
Bitti.
Gelemedim oraya, nasıl gidiyoruz ya?
Kanka biraz sert dur. Biraz şöyle sert dur o zaman.
Kanka beni bırak da ben de trolleyeyim.
Hayır.
Allah Allah.
Uf.
Abi sen ananı yurdunu var ya. Ters çevirip düz.
Selam.
Aa bu kim? Selam.
Ananı sikeyim.
Dur acı insan ol lütfen. Bak anlaşabilir.
Neyse 17 saniye kaldı. Hadi elenin bakayım.
Amına koyacağım bekle sen.
Ananı sikeyim, niye geri attı beni? Ananı sikeyim.
Hadi baba. Oh.
102 yediler.
Ulti var.
Sus la. Ben ulti kullanmıyorum.
Ulti var. Dönek herif seni hani kullanmıyor?
Aa siktim. <laughs> Ananı sikeyim.
Böyle lan kim patlattı ya? Saksı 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 saksı.
Bir şey diyeyim mi? Yarın sabah saat 6'da bileklerimi keseceğim, sebebine Burak yazacağım. Orospu çocuğu seni.
Saksı saksı.
Öldüreceğim. Yat aşağı yarrağımı yala. İnşallah ölürsün köpek seni. Siktir git. Yat aşağı. Amına girsin senin. Amına amına. Amına kodumun çocuğu. Oh. Oh.
Amına kodumun çocuğu seni. Siktir git.
Bile guys çıkarsa Mert Hoç.
Aha. Orospu çocuğu olsun Mert.
Hayır.
<laughs> Ananı sikeyim.
Nasıl olabilir oğlum?
Oh my god! Oh fuck you! Orospu çocuğu Shiba. Shiba. Ananı götten.
Ananı sikim orospu çocuğu.
Aaaa, ace'imi alamadım. Muharrem ne yapıyor? Bıçak atsana. Lan mermisi bitti Muharrem bıçak. Aa! Muharrem! Muharrem ne yapıyorsun? Bırak bıçak at, bırak bıçak at. Bırak.
Oh oh oh.
Ya.
Rezil herif. Adam oyundan çıktı.
Vallahi ben. Benim tarafım yok. Ama sesler geliyor.
Hemen kontrol edeceğim ya. Vardır bence biri.
Bir tane adamın canı az.
Uy.
Gibi oynayalım.
Oğlum benimkini yesin ya.
Kobe.
Kobe.
Ananı sikeyim. Korktum orospu çocuğu.
Aksiyon atmış.
Öldür öldür. Allah için öldür. Allah için öldür.
Amına koyayım bırak.
Sen var ya çok büyük orospu çocuğusun. Helal olsun.
Fuck yourself.
Senin yerinde... Ananı sikeyim.
Bakalım kaskını çıkar, şopunu bırak, delikanlı kim bakalım.
Ben patlak.
Biz onu oynamaya devam et. Salak herif.
Sen de bottom fragger olmaya devam et. Anasını sikeyim. Yarrağımı yalayabilirsin. Oo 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 anana boşalt. Oo, hayal ediyor musun? Oo. Ananı sikeyim hayal et Gojira.
Bu nasıl bir toksiklik?
Siz bu eli alın. Long Mert, Long Mert, Long Mert, Long Mert. <laughs> Kanka orta seviye bot amına koyayım bu çocuk, yemin ederim ya.
Bot taklidi yapıyor ya. Ya o bomba neydi mesela?
O arkamdan adam gelirse düşman korksun diye.
Çok tehlikeli adam.
Duvara bu bombayı atan adam bana ne yapmaz diye düşünür amına koyayım. No no no, you first.
Maybe you.
Okay.
Someone under. Oh.
Of. Aa, Sansar geliyor. Şu bebelerle CS oynayıp el ya. Mert nickimi görsün. Mert nickimi gördü amına koyayım.
Bu bir test.
Lan. Aa.
Ne yapıyorsun?
Çıkardığın sese bak.
Lan oyun kapandı.
Arda Yeşilyurt da var.
Arda Yeşilyurt birazdan seni arayacak desene.
Lan!
Tamam, kapalı kuruyorum.
Yok, başörtünü kur. Aa. Lan! <laughs> Ya ne gerek var ona, izle.
Ya sen emir misin?
<laughs> Biraz sen emir misin diyor yarrama bak.
Oo, yanlışlıkla oldu.
Oh. Gel gel.
Lan ne yaptın oğlum?
Helal Allah is proud. Allah büyük.
Anladın ki.
Bombayı alın bombayı.
Oğlum büyüyün lan.
Ya öyle bir iş yapıyoruz. Hayır çünkü
Kira aldım bir de burada.
Very smart. I love Pakistan. Pakistan. It's not just
Pakistan. It's not just a country. It's the brand. It's the man of smart people.
Of.
Harbiden başladı.
Hele orada da pusmazsın amına koyayım.
Ne?
Sen var mısın engelli?
Ben varım. Kanka ben sana şöyle böyle vurun üstüne var ya uf.
Ya azıyorsun amına koyayım. Ananı sikeyim rekabetçi maçtan
Alayına giden nereye gittin lan?
Oğlum ikinci şeye başladım ama başladım.
9 1 1 karera, kahvaltıda panera, yanımızda manita, paparazzi kamera, arabalar İtalya, Gucci ya da Prada, artık hepsi sıradan, aşık oldum manita. Bana hızlı gitti durdur, telefonu açtı bitti durdur.